YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tavuk şinitzel tarifini vereceğim. Burada iki tane tavuğun göğsünü ince ve uzun bir şekilde kestim. Bakın bu şekilde ince ve uzun olacak şekilde hepsini kesip güzelce yıkadım. Suyunu da süzdürdüm. Şimdi hepsini baharatlandıracağım. Baharat olarak birer çay kaşığı kekik, pul biber, karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tabi sizler tavuk miktarını azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Hepsini beraber güzelce karıştırıyorum. Hepsini güzelce baharatlandırıp karıştırdım. Şimdi hepsini sırasıyla yumurta, galeta unu ve una bulayacağım. Kenara alıyorum bunları. Tabağın içine iki adet yumurtayı kırdım. Bu şekilde iyice yumurtaları karıştırıyorum. iki adet yumurtayı yeterince karıştırdım. Bu tabağın içinde de üç yemek kaşığı un var. Burada da bir su bardağına yakın galeta ununu koydum. Tabi azaldıkça eğer lazım olursa tekrar kullanacağım. Ve baharatlandırdığım tavukları sırasıyla ilk önce una buluyorum güzelce her tarafını. Her iki tarafını iyice una buluyoruz önce. Daha sonra yumurtaya buluyorum. Ve son olarak da galeta ununa buluyorum. Aynı şekilde her iki tarafını güzelce galeta ununa da buluyoruz. Galeta ununa da iyice buladıktan sonra burada ayrı bir tabak var. Tabağın içerisine koyuyorum. Ve tekrardan bir tane tavuk parçasını daha iyice una buluyorum. Daha sonra yumurtaya buluyorum aynı şekilde. Aynı şekilde kalan tavukları da sırasıyla hazırlamaya devam edeceğim. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Her zaman da yapıyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. İsterseniz yemeklerinizle beraber yapıp yiyin. İsterseniz ketçap veya mayonezle hazırlayın. Yiyin. Her iki şekilde de inanın çok lezzetli oluyor.
Son bir parça kaldı. Onu da aynı şekilde hazırlıyorum. Bütün malzemelerim yetti. Sizler tavuğun miktarına göre bir adet yumurta da kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta da yetecektir. Benim yumurtam fazla bile geldi. Bunu da hazırlayıp artık kızartma işlemine geçebilirim. Tavuk etlerini hazırlayıp yaklaşık on beş dakika kadar dinlendirdim. Burada da tavanın içine bir su bardağı sıvı yağını koyup ısıttım. Yağınızın mutlaka sıcak olması gerekiyor. Ve hazırladığım etleri içine koyuyorum. Evet, bu şekilde sıcak yağın içine koyacağım. Bu şekilde kızartacağım. Dediğim gibi yağın mutlaka sıcak olması gerekiyor. Tavuk etleriniz yağ çekmesin. Bu şekilde çıtır çıtır çok daha lezzetli oluyorlar. Her iki tarafını da yağda güzelce kızartacağım. Etleri çevirip diğer tarafı da aynı şekilde güzelce kızartacağım. Etleri yeterince kızarttım. Şimdi servis tabağının içerisine alacağım. Bakın bu tarafı da güzelce kızarıp pişmiş. Çıtır çıtır çok lezzetli oluyorlar, inanın. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve aynı şekilde kalan etleri de kızartmaya devam edeceğim. Tavuk etlerini güzelce kızartıp pişirdim. İsterseniz akşam yemeğinizle beraber veya ketçap ve mayonezle de tüketebilirsiniz. İnanın her iki şekilde de gayet güzel oluyor. Ve iç dokusunu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel bir şekilde kızarıp pişmiş, çıtır çıtır çok nefis bir yemek. Kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.